Merhaba, adım Abderrahim HABCHI. Atatürk Üniversitesi'nde 4 ay boyunca eğitim almak amacıyla Fas'tan geldim ve Türkiye'de sadece 4 ay kalacağım. Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümü öğrencisiyim. Bu üniversiteyi seçme sebebim organizasyonlarının, akademik kadrosunun nitelikli olması ve aynı zamanda eğitim seviyesinin iyi olmasıdır. Doğrusu Fas'tayken hiç endişelenmedim. Çünkü nitelikli profesörler bulacağımdan emindim. Gelince gerçekten çok iyi ve çok anlayışlı olduklarını gördüm. Türkiye'ye geldiğimizde uluslararası ofis bizimle ilgilendi. Üniversiteye kayıt işlemlerinde bize yardım etmek için çok çaba sarf ettiler. Onların yardımıyla merkeze gelip çok kolay bir şekilde kayıtlarımızı yaptık. Açıkçası üniversiteye geldiğimde çok iyi bir ortam vardı. Herkesle kolay bir şekilde iletişim kurabildim ve yeni arkadaşlarla sohbet edebildim. Türkiye'den aldığım dersler sayesinde yeni teknikler öğrenmenin yanı sıra davranışlarım da biraz gelişti. Türkiye'de yaşadığımız sorunları çözerken üniversitemiz yanımızda oldu ve bize destek verdi. Bundan dolayı tüm sorunlarımız herhangi bir engel olmadan çözüldü.